Cümleten esselam arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün takipçimizle birlikte gazlıyoruz. Onda da C B F yüz elli varmış. Dedi ki zaten yorumlardan görmüşsünüzdür belki, bilmiyorum da. Beraber birlikte bir gün gezelim dedi. İşte bugün nasip oldu. Birlikte buluştuk. Onda da siyah bir C B F yüz elli var, gayet güzel. Şimdi stadın oraya gidiyoruz. Oturacağız. üç beş muhabbet, sohbet vesaire. Hem onun motosikletine de bir bakarız nasıl. Hem de işte öyle bir video olmuş olsun. Kayda böyle girmiş oldum. Şimdi arkamdan geliyor. Birazdan önüme geçer. Görürsünüz motosikletini vesaire. Hoşuma gitti. Böyle biraz Gold, Goldwing havası var motosikletinde. Dolu yani. Boş C B F değil. Bizim gibi fakir C B F'i değil böyle. Arkadaşlar bu aralarda havalar maşallah aşırı sıcak. O önden kapattı gitti biraz. Şimdi ben oraya çıkarsam aralara giremeyeceğim için buradan bekleyelim. Yapacak bir şey yok.
Bırakma sağa sol mu?
Sağa döneceğiz. Benim kasktan galiba ya o.
O mu?
Aynen.
Evet.
Benim ikinci kask.
En iyisi bu.
Aynen.
Ucuzdu.
Ucuz olarak, yani fiyat performans olarak çok güzel.
Aynen.
On
Sol tarafta biraz dar geliyor bana.
Tek beğenmediğim kısmı ne biliyor musun bu kaskta? Görüş açısı biraz dar böyle şöyle. Geri kalan çok güzel. Bugün onu takmadım. Şurada aparat yok diye video çekeceğim diye.
Ama işte bayağı buhar yapıyor.
Doğrudur.
Tamam.
Dayı ne yapıyorsun dayı ya? Dayı da değilmiş gerçi. Dayı ne yaptığım belli değil dayı ya.
Motor zayıf kalıyor. Bayağı çalıştıramadım.
Niye?
Bir hafta çalıştırmadım.
Şimdi gidince incelerim biraz. İncelerim gidince stadın oraya. Şimdiye kadar arkadaşlar bu gezdiğim ikinci takipçim. Daha öncesinde bir takipçimle daha gezmiştim. Onu da biliyorsunuz. Gerçi o bu kanalda yoktu. Diğerde. Diğer kanalda vardı ama.
Bayağı işler var burada.
Bundan sonra bir tane var ya. Tıp fakültesinin orada var. Başka da yok bir daha. Mikey rahatsız. <laughs> Mikey hasta. Yoksa o da gelirdi ya.
Korona mı yoksa?
Aynen, korona oldu. Benim en son videom diyeceğim de en son video değil. Bir tane videom var. Yeni kaskla çektim böyle dışarıdan. O videomda ben çok rahatsızım demiştim hani. O gün Mikey ile görüştük. Dedi ki dikkat et kendine bak, hani korona falan olma dedi. Ertesi günü o oldu. <laughs> Şimdi karantinada.
O korona muhabbeti daha çok gider.
Aynen, bence de bitmez o ya. Böyle iki C B F arka arkaya gidince de çok değişik oluyormuş arkadaşlar ya. Şu an hani kendi kullandığın motoru dışarıda bir görüyorsun ya böyle. Önünde gidiyor. Bir de tanıdık hani yanında falan gidebiliyor böyle. Basıp gitmiyor yani ya da arkada kalmıyor. O yüzden böyle bir değişik hissettirdi şu an. Vay nasıl yatıyor bak bak. Ama C B F yatırıyor gerçekten. Hani korkutmuyor öyle. Kaymak gibi yatıyorsunuz, çıkıyorsunuz sonra.
Ay vay. Arkadaşlar Allah'ım ya Rabbi ya. Kameranın kameranın kaydına girmemişim arkadaşlar. İki saattir anlatıyorum, konuşuyorum. Şimdi aklıma geldi. Baktım aynadan kayda girmemişiz ya. Neyse şimdi tekrar aynı şeyleri anlatayım. Şimdi çıktık stadyumdan. Gidiyoruz. Nereye gittiğimizi bilmiyorum öyle hani ben dedim seni takip ederim. Tamam dedi. Bakalım öyle bir gidiyoruz. Dolaşacağız. C B F. Onun C B F'ini kullandım. Şimdi onun C B F'i güzel arkadaşlar, beğendim. Şöyle benim C B F'ten dolu. Hani oturduğun zaman ön cam, ön camın üstünde tekrar bir ek cam. Değişik geldi. Böyle hani daha kalıplı bir motosiklete biniyormuş gibi geldi. Kazasız belasız kullansın. Çok güzel motosikleti, beğendim yani. Onun arka freni ötmüyormuş arkadaşlar mesela. Benim arka frenim ötüyor. Yaptım. Yine ötüyor. Demek ki neymiş? Yapamamışız. Sordum dedim. Aldığında ötüyor muydu? Yok dedi. Benim hiç ötmedi. Acaba benim neden ötüyor bilmiyorum. Ben de aldığımda ötüyordu. Gittim balat aldım. Yine ötüyor. Şimdi onun motosikletiyle benim motosikletin arasında kullandım onu statta. Nasıl bir fark var derseniz, birincisi onunki biraz daha heybetli geldi bana. Çünkü aksesuarlar çok olduğu için. İkincisi de ön freni kendi ön frenime göre çok daha iyi geldi. Geri kalan hepsi aynı. C B F yani. Ama abi C B F'i gerçekten tavsiye ederim. Herkese, alacak olan kişilere tavsiye ederim. Abi fiyatına göre çok güzel motor ya. Hem parça açısından hem yakıt açısından. Bu arada ışıklandırma vesaire yapmış o kendi motosikletine ve iyi de yapmış, iyi olmuş. Çünkü görünebilirlik açısından önemli ve güzel bir şey bu.
Kayıtta mıyız?
Kayıttayız. <laughs>
Akşam çok severim ya.
Evet ben de.
Sabahtan daha iyi.
Aynen.
Çok sakin olur.
Hem öyle hem de e, rüzgar açısından, sıcaklık açısından çok güzel oluyor.
Aynen.
O da benim motosikletimi kullandı. Dedi ki senin çekişi daha güzel dedi. Bilmiyorum hani ben fark etmedim onu ama şundan dolayı olabilir. Onun üstünde şimdi demirler vesaire biraz ağırlık var. Ondan dolayı olabilir. Ama bilmiyorum. Yani ben farkı fark etmedim. Bu arada benimki iki bin on iki, onunki iki bin on üç model. Yani velhasıl kelam böyle. Bu videomuz böyle olacak. İşte dolaşıyoruz, geziyoruz, turluyoruz. Motosikletini tam tur motosikletine çevirmiş. Zaten kendisi de arkadaşlarla, kendi arkadaşlarıyla yani. Böyle hafta sonları vesaire şehir dışı turlara çok gidiyorlarmış. Güzel olmuş, gayet güzel olmuş. Beğendim ya. Biz çıktık mı diyor yani üç yüz kilometreden aşağı gelmeyiz diyor. Vay be. Ama zevki burada zaten arkadaşlar. Hani motosikletiniz var. Sürekli şehir içindeyseniz tamam eyvallah, şehir içinde işinizi görürsünüz. Ayrı da motosikletle şehirler arası yolculuk yapmak da çok zevkli. Bunu yapanlar bilir. Bu arada motor başlama durumu da <laughs> benim Mikey'e dediğim gibi o da Yuki Gusto ile başlamış. Sonra C B F'e geçmiş. Yuki Gusto'dan da çok memnunmuş. Kendisi de öyle söylüyor. Abi Yuki Gusto gerçekten hani şimdi o zamana göre iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarına göre gayet başarılı, güzel bir motosikletti. Ama şimdi elli C C'leri biraz kaliteli yaptılar. Yani Yuki Gusto yine kaliteli. Yine motosikletine göre kaliteli. Ama daha kaliteli motosikletler de yapmaya başladılar yani. O zamanlarda sorsanız ne al-, alayım, ne tavsiye edersin diye Yuki Gusto alın derdim. Ama şimdi tabii elli C C'nin daha kalitelileri çıktığı için ve elli C C kategorisinde de çok hakim olmadığım için, o zamanlar çok hakimdim. Şimdi öyle çok hakim olmadığım için size tavsiye edebileceğim yani yine Yuki Gusto olur. Onu da Şu anki zamanı bildiğim için tavsiye etmem. Kullandığım ve kullandırttırdığım için, yani Mikey'e vesaire aldırttırdığım için tavsiye ederim. Ama şimdiki çıkan elli C C'lik motosikletler, mesela Mikey'nin bir arkadaşı almıştı. Videosu da var Mikey'nin kanalında, izleyebilirsiniz. T K sıfır üç diye onu kullandım. Küba. Gayet güzel bir motosiklet. elli C C olmasına rağmen güzel. O yüzden elli C C alacak olan arkadaşlar yeni çıkan elli C C'lere de şöyle bir göz atmalarını, hatta çevrelerinde vesaire varsa da kullanmalarını bir öneririm. Hatta internetten kullanıcı yorumlarını da araştırmalarını öneririm. Çünkü elli C C'leri de biraz böyle kaliteli yapmaya başladılar. Şimdi kameranın şarjı bitebilir arkadaşlar. O yüzden ne zaman sonlandıracağımı ya da kamera ne zaman sonlanacağını bilmediğim için kapanışı yapmayabilirim. Ben yine konuşurum da kameranın kaydı bittiyse boşa konuşmuş oluruz. Yani kapanışı vesaire duymamış olursunuz siz. O yüzden şimdiden söylüyorum. Kamera kapanırsa, şarjı biterse haberiniz olsun. Yarıda kesti demeyin. Bu arada C B F'i aldığımdan beri arkadaşlar geceleyin, yani bu şekilde hava karardığında şehir dışı yoluna ilk defa çıkıyorum. Bu şekilde çıkıyorum yani. Çünkü biliyorsunuz ki yasaklar vardı hep. O yüzden akşam saat dokuz olunca direkt eve gidiyorduk ki zaten biz stada gidip dönüyorduk hemen. Buradan varacağımız sonuç şu. Farın aydınlatması gece nasıldır filan diye merak ediyordum. Ah ulan C B R ah. Aklıma hep C B R geliyor. C B R'ın far aydınlatması mükemmeldi. Bu kötü değil ama iyi de değil. Öyle çok güzel değil ama kötü de değil. <laughs> Öyle bir şey yani işte. Ama C B R. C B R'ın abi aydınlatması çok iyiydi ya.
Neyse arkadaşlar, eğer video devam ediyorsa ben burada videoyu sonlandırayım. Kendinize çok iyi davranın. Allah'a emanet olun. Keyifli sürüşler diliyorum. Haydi eyvallah.